Bir lider düşünün. Geceleri kimse fark etmeden kayboluyor. Peki onu o karanlık yollara sürükleyen neydi? Halifeliği döneminde Hazreti Ebû Bekir radıyallahu an Medine'de geceleri gizlice çıkar, kimsenin bilmediği bir eve giderdi. Yanına un, su, odun alır, sessizce içeri süzülürdü. Yanında bir yaşlı kadın ile felçli bir kız vardı. Onların evini süpürür, yemeklerini pişirir, ekmeklerini yoğurur, su getirir, sonra da kimseye görünmeden giderdi. Komşular bu adamın kim olduğunu bilmez, her gece gelen bu genç adam kim diye konuşurlardı. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu an onu takip etti. Gördüğü manzara karşısında gözleri doldu. Halife, ümmetin lideri, fakat bir kulun kapısında hizmetçi gibi eğiliyordu. Hazreti Ömer radıyallahu an kapıda bekledi. Hazreti Ebû Bekir radıyallahu an çıkınca titreyen bir sesle sordu. Ey Ebû Bekir, bunu neden kimseye söylemiyorsun? Hazreti Ebû Bekir radıyallahu an sadece şu cevabı verdi. Bu kapının bana yaptığı iyilik, insanların beni övmesinden daha hayırlıdır. Kadın ise uzun süre o kişinin halife olduğunu bile öğrenmedi. Bu olay, İslam tarihinde riyanın değil, ihlasın zirvesi olarak anlatılır. Gizli yapılan bir iyilik, kalbi Allah Teala'ya en çok yaklaştırandır.